Ya çocuklar burası çok güzelmiş ya. İyi ki buraya geldik ya. Evet ya. Koca Murat. Hadi önce sen çıkacaksın. Duduf mu Murat mı? Duduf mu Murat mı? <laughs> Aman Allah'ım. <laughs> Yardım et Duduf. Murat'a yardım et. Murat amcan. <laughs> Neler oluyor? Sakın düşeyim demeyin. Yerler ıslak.
Çabuk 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 çabuk.
Eğer düşerseniz anneye söylemeyin.
Yusuf yukarıdan gel, yukarıdan yukarıdan gel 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 yukarıdan. Yukarıdan gel, yukarıdan gel. Yukarıdan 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 çık, bir tane daha çık, bir tane daha çık, bir tane daha çık. Çık bir tane daha çık.
Kazandım.
<laughs> Ya.
Duduf düştü.
Duduf düştü. <laughs> Ya Duduf ya. Örümcek ağına yakalanmış sivrisinek gibi oldun ha.
Gidemiyor. Baba. Ya gidemiyor.
Bir dakika dur, geliyorum geliyorum.
Yakalandı yakalandı, örümcek ağına yakalandı. Yakalandı.
Baba. Baba.
Aa, zavallı bir kurbağa. Kurbağacık merhaba, nasılsın kurbağa?
Hemen karşıya, karşıya şuradan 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 çık, şuradan çık.
Hayır ya.
Şuradan çık, şuradan çık.
Başka şey yok mu burada?
Ha mu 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 mu. Ha pull down pull down.
At kendini, at kendini, at kendini, at kendini.
Yusuf çocuğum. Buradan başlayacağız. Hadi git. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hızlı tuzaklar da var. Tuzaklardan kaçın. Tuzaklardan kaçın.
Uzatma.
Evet. Evet birinci.
Aferin lan. Çok iyi ya.
Hızlı hızlı hızlı.
Bir şey yok ya. Onu dondursana mı? Ben geçeceğim üstünde. Olarak seni. Hayır geçmiyorsun.
Ne oldu? Niye sinirlendin?
Hile yapıyor.
Ne oldu?
Hile yapıyor diyor.
Hayır hayır, hile yapmıyorsun, tamam.
Merhaba.
Ay.
Merhaba. Evet evet, hayır değil. Hop.
Buradan mı?
Ne?
Buradan.
Tamam evet, hadi buradan.
Şurayı gör, çok güzel yapmıştım.
Yok yok, sen ablayı boş ver.
Ben oynadım.
Sen de oynadın. Oynadın. İpten çıktın ya.
Ne? Ben oynadım. Ben 3 tane oynamadım. Bir kere oynadım. Bir tane.
3 tane, 3 tane.
Bir tane. Bir tane. Oynadım.
Hadi git oyna burada. Hadi kafana göre oyna.
Hadi şuraya geç, sen şampiyonsun. Şuraya geç. Şuraya geç, Serra'ya geç. Serra seni geçiyor. Serra seni geçiyor. Seni geçiyor. Seni geçiyor.
Orada ters yön.
Evet. Evet oradan. Serra seni geçiyor. Evet evet evet. Çabuk çabuk. Evet evet evet.
Buradan mı?
Birinci. Birinci Serra.
O ters yön.
Hayır. Düz.
Ben kazandım.
Serra'yı geçti.
Daha ama bir şey değil mi?
Seni geçti. Evet, burası kazanma yeri.
Hayır.
Sen bak, o daha gelemedi.
Orası kazanma yeri değil.
Hayır, geçti.
Bunu yapabilirim.
Geçti, seni geçti.
Hayır. O benim. O. Aa, dur.
Yok, hayır, hile yapmadım.
Babacığım ben bunu nasıl...
Ve ikinci.
Hayır hayır. Daha devam edecek.
Hayır, bitti bitti. Bitti.
Ona çıkacağım zaten.
Tamam o zaman, bitmediyse gel buraya. Evet, tut. Yusuf çabuk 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 çabuk. Yine birinci.
Buradan nerede?
Yine birinci. Burada, burada bekle.
Sınıf.
Hile yok.
Yusuf. Ya hile yapıyorsunuz.
Hayır yok, hile yok, hile yok.
Saldırdı saldırdı.
Burada, dedim, buraya gidiyorsun.
<laughs> Tamam tamam. Sen birincisin.
Hiçbir yer. Yusuf bunları bıraksın artık. Hile hile hile.
Ama hile işe yarıyor.
Ama ben hile yapmıyorum.
Şampiyon Yusuf Kayra Emek
Ben size bir şey diyeyim mi?
Atla o zaman üstüne. Atla üstüne. Atla üstüne. Atla.
Daha bitmedi. Burası var. Şurası. Bitmedi. Ben kazandım. Ben kazandım Yusuf.
Hayır, Yusuf kazandı.
Hayır. O hem daha bitmemişti yaparken.